Merdiven nerede? Orada dışarıdaki merdivenler mi?
Merdivenlerden. Evet.
Ya komşu falan olabilir Nisa.
Hayır anne, onun gibi ses gelmiyor ama.
Nasıl sesler geliyor?
Ha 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 gibi.
Nasıl ha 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 gibi? Noel Baba mı acaba?
Evet.
Ne bu? Ay hadi gel gidip bakalım neymiş acaba?
Bilmiyorum.
Ay dur, burada mı? Ah, lambalar da sönük Nisa. Emin misin burada bir yerde olduğuna?
Anne orada bir şey var.
Ne var orada?
Gölge var orada.
Gölge mi var? Acaba kimin gölgesi o Nisa?
Evet.
Aa, sen de Noel partisine gidecek gibi niye giyindin böyle koşmada?
Bilmiyorum.
Noel şapkası takmışsın. Ama çok güzel almış.
Evet.
Ama şunu çok merak ettim. O sesler nereden geliyor Nisa? Aa, o da ne? Aa, ben de bir gölge gördüm sanki.
Evet.
Aa, o da kim ya? Aa, orada bir şey var.
Orada bir şey var.
Hareket ediyor. Aa, bu sesler de ne? Aa, şapkasını sallıyor Nisa. Aa, şapka sallıyor. Kim olabilir o? Aa, kim o ya?
Bilmiyorum.
Aa, o da ne? Aa, bir saniye şapka sallıyor. Aa, bu da ne? Yürüme sesleri geliyor. Aa, geliyor mu?
Geliyor anne.
Ay, ne yapacağız Nisa? Ne yapacağız?
Kapıyı mı açtık?
Kapıyı örtmeyelim. Kim olduğunu bulmamız lazım. Kim olabilir acaba Nisa? Hadi gel gidip bakalım. Dur önden ben gideyim. Ayakkabımı giyeyim önce. Ayakkabımı giyeyim sonra gidip bakalım. Hadi Nisa gidelim bakalım kimmiş o?
Tamam anne.
Acaba kim?
Bir şey yaptı.
Ah, o ne yaptı Nisa?
Bakalım mı?
Bakalım.
Anne bilmiyorum.
Ah, o da ne? Nisa, Noel Baba mı geldi yoksa?
Anne.
Hadi koş gidip onu al.
Bilmiyorum.
Acaba içinde bir şey mi var? Ne o? Çok merak ettim. Hadi getir bakayım. Ah, o da ne? Aa, sürpriz yumurta.
Bak anne.
Ah, siyah bir şey mi gördün?
Orada siyah bir şey gördüm gibi sanki.
Noel Baba değil mi?
Evet.
Ah, bak ne güzel sana.
Yok.
Ah, o da ne ya? Ah, bu ne? Ah, yine bir şey attı Nisa.
Ne? Alayım mı?
Hadi al bakalım. Aa, sana abur cubur gönderip duruyor Nisa.
Orada siyah bir şey var.
Aa, siyah bir şey mi var?
Evet.
Aa, bu da ne? Aa, dondurmalı şeker.
Evet.
Sürpriz yumurta. Demek ki seni seven birisi bu Nisa. Ah, bakalım. Ah, orada bir şapka gözüküyor. Hadi gidip bak. Ah, Nisa. Ah, bir şey daha attı. Hadi onu da alalım. O da ne? Gel bakayım. Aa, bu da ne ya? Bir tane daha attı.
Evet.
Sürpriz yumurta adam mı? Nedir bu ya? Allah Allah, yumurta.
Bilmem.
Ah, bir ses daha geldi.
Bir ses nerede?
Ah, o da ne? Bir tane daha mı attı? Ay inanmıyorum. O da ne ya?
Anne orada siyah bir şey var.
Siyah bir şey mi var? Bakayım o ne? Aa, bunu da benim için göndermiş herhalde.
Evet.
Ah, bir şey söyleyeceğim. Şapka sallıyor. Ah, ne istiyor acaba ya? Gitsek mi yanına? Hadi bir teşekkür edelim.
Şapka mı verdi?
Kim o acaba? Çok merak ettim.
Evet.
Hadi gel gidip bakalım. Bunları da sonra yeriz, tamam mı? Bunları buraya bırakalım Nisa. Bunları buraya bırakalım. Gidip gelelim bakalım kimmiş o. Tamam mı? Çok merak ediyorum. Kim o? Nisa hadi gel gidip bakalım. Acaba kim bu?
Burada biri yok.
Ha, birisi mi var? Kim o? Ah, kimseler de gözükmüyor burada ya. Biraz daha mı aşağı insek acaba? Hadi Nisa.
Orada bir telefon var.
Ah, telefon mu var? Aa, kim ya? Komşulardan biridir Nisa. Kim olacak bu saatte? Ah, Allah Allah. Kim ya?
Kaçıyor.
Nisa siyah bir şey var. Ayaklarını görüyorum ben buradan. Aa, kim acaba o ya?
Simsiyah.
Simsiyah lamba da kapandı. Gözükmüyor Nisa. Kim olabilir?
Anne geliyor.
Ay geliyor geliyor. Kim acaba bu ya? Allah Allah, başında da şapka var. Aa kim ya bu? Aa Cadı ablaya benziyor bu. Cadı abla mı geldi? Cadı ablaya benziyor. Nisa kim acaba bu? Ay çok merak ettim kim? Dur koş koş koş, bir eve çıkalım koş. Ay çık yukarı çık çık çık. Yüzü de gözükmüyor ya. Kim bu acaba? Yüzü de gözükmüyor. Ah yüzünü kapattı iyice Nisa. Kim olabilir bu? Ah çok korktum. Bakayım. Hadi hadi lütfen lütfen bize yüzünü göster. Kim acaba Nisa? Hadi bir daha bakalım. Hadi lütfen yüzünü göster. Lütfen yüzünü göster. Aa Cadı abla gelmiş. Çok tatlı bu Cadı abla Nisa. Bak bize hediyeler getirmiş. Ah, bize hediyeler mi getirdin Cadı abla? Çok teşekkür ederiz. Hadi gel seninle beraber eve gidelim. O sürpriz yumurtaları açalım olur mu Cadı abla? Hadi koş koş koş. Ay bizi de korkuttun sen ya. Biz de başka birisi sandık. Yabancı sandık. Cadı ablaymış.
Ha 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 ha. Benim iyi biri olduğuma inandılar. Nasıl da sürpriz yumurtalara kandılar. Şimdi Nisa'yı Squid Game bebeğine dönüştüreyim de görsün. Gel bakalım benimle tatlı kız. Gel seninle bu güzel sürpriz yumurtaları açalım, ne dersin? Gel benimle. Tamam, geliyorum.
Hadi bakalım açın. Ben de çok merak ettim içinde ne var.
This is not a dream.
Aa ne yaptın sen Cadı abla? Kızımı neye çevirdin sen böyle ya? Ay inanmıyorum. Kızımı nasıl kurtaracağım şimdi? Kızım Squid Game bebeği oldu. Ya Cadı abla biz de sana güvenmiştik. Neden böyle bir şey yaptın?
Ha, artık sihiri kimse çözemez. Nisa sonsuza dek Squid Game bebeği olarak kalacak.
Hayır. Hayır Nisa böyle kalmasın. Ya ne istiyorsun? Ne yapalım? Ya arkadaşlar benim bir çare bulmam lazım. Ne versem acaba ya? Bu cadıyı korkutmam lazım. Squid Game belki sihirin etkisi o zaman geçer. Ay hiç beni sallamıyor bu kadın ya. Bu abla ya kızımı Squid Game bebeğine çevirdi. Ne yapacağım ben şimdi? Arkadaşlar buldum. Bunun içinde sihirli bir süt vardı. Bunu vereceğim. Diyor, cadının sihirini etkisiz hale getireceğim. Ama bunu cadıya vermem lazım. Cadının da bu içindeki sütü içmesi lazım. Bakalım inanacak mı numaramıza? Hadi arkadaşlar bir deneyelim. Cadı abla bak sana bir hediyem var. Lütfen bunu alır mısın? Ah, arkadaşlar şakam işe yaradı. Sessiz olun tamam mı? Bakalım açıp içindeki sütü içecek mi?
Aa, çok teşekkür ederim. Bunun içinde ne var böyle? Harika gözüküyor.
Hadi iç onu Cadı abla lütfen, sana aldık onu.
Ay çok lezzetliymiş. Ay bana bir şeyler oluyor ya. Ay bana bir şeyler oluyor. Bu süt içtim, bana bir şeyler oldu. Ah, Nisa da geri eski haline geliyor galiba. Değişik değişik hareketler yapıyor.
Aa Nisa kurtardım seni. Aa, bak cadı teyzeye süt içirdim uyudu Nisa. <laughs> Ay uyuttum Nisa, uyuttum. Sonunda sihirin etkisi geçti Nisa.
Gel.
Ay bir daha bu cadı ablaya güvenmeyelim, tamam mı Nisa?
Evet. Evet.
Baksana horul horul horlayarak <laughs> uyuyor ya.
Evet.
Aa, çok komik. Bir daha bu cadı ablaya güvenmeyelim, tamam mı Nisa ya?
Evet.
Verdikleri hiçbir şey almayalım. Ne yaptı gördün mü, seni Squid Game bebeğine çevirdi yaramaz.
Evet.
Aa Nisa, benim oyunum kapandı. Seninki de kapandı mı? Aa, karşıma Huggy Wuggy çıktı.
Aa abla bak bende de çıktı.
Aa Nisa, televizyon açıldı. Yoksa Huggy Wuggy mi gelecek?
Abla televizyonda da Huggy Wuggy var. Aa abla kapı çalıyor.
Nisa, Huggy Wuggy mi geldi yoksa?
Bence biz kapıyı açmayalım, annemi çağıralım.
Hadi Nisa koş, annemi çağır.
Anne! Anne!
Anne anne.
Anne! Anne! Anne!
Anne anne.
Anne!
Ne oldu?
Anne kapı çalıyor.
Anne kapı çalıyor.
Aa, niye telaşlandınız ki, kapı çalabilir.
Anne Huggy Wuggy gelmiş olabilir.
Evet.
Aa, niye acaba gelmiş olabilir?
Anne bir de telefonlar, tabletlerimizde Huggy Wuggy çıktı.
Evet televizyonda da çıktı.
Aa, televizyonda da mı çıktı?
Evet. Evet.
Ya ne diyorsunuz siz ya? Merak ettim. Aa, birisi ısrarla kapıya vuruyor.
Evet. Huggy Wuggy olabilir mi?
Aa, Huggy Wuggy olabilir mi ya? Allah Allah, beni de meraklandırdınız şimdi. Kapıya bakalım. İnşallah Huggy Wuggy değildir. Durun bakalım. Önce delikten baksak mı?
İnşallah.
Önce delikten bakalım. Ay çok karanlık, hiçbir şey
Evet.
Şey gözükmüyor.
gözükmüyor. Nisa kapıyı açsak mı?
Açsak mı?
Hadi açalım. 3, 2, 1.
Bir.
Geride durun biraz. Geride durun, tamam mı? Bakalım kimse gözükmüyor ama ısrarla kapı çalıyor. Kim olabilir ya?
Anne açıyor.
Hadi açalım kapıyı. 3, 2, 1.
Bir aç.
Aç. Aç anneciğim aç. Aa, kapının önündeki de kim? Aa, bir şey söyleyeceğim.
Anne.
Huggy Wuggy gelmiş. Aa, nasıl göndereceğiz biz bunu ya?
Aa,
Aa, kayboldu.
kayboldu anne.
Kayboldu. Aa, kayboldu.
Anne kayboldu.
Yere ne bıraktı? Bu da ne böyle ya? Aa, bunlar ne? Aa, size hediyeler getirmiş.
Anne. Çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Anne çilekli yeni sezonu.
Ay, acaba çilekli mi? Yeni sezon ozmolar mı?
Bak çilek üstünde çilek var.
Ay çok güzel gözüküyor değil mi?
Evet, yesek mi?
Ah, Nisa.
Anne bak meslek sezonuymuş.
Meslek sezonu mu? Ay, hadi açın bakalım.
Serisiymiş.
Bana niye bırakmamış ya? Hep size bırakmış. Hadi koşun açalım içeride değil mi? Hadi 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 koşun bakalım. Acaba ay inşallah sihirli değildir.
Anne bak tabletimize mor çıktı işte.
Yemeseniz mi? Ay tabletinizde o mu çıktı? Demek ki size çikolata getirmiş.
Bak bu da mavi.
Aa bakayım.
Çok tatlı bak.
Aa ne kadar da güzel. Casper'a benziyor. Seninki ne? Ya yemeseniz mi ya? Ben şüpheleniyorum. Huggy Wuggy bıraktığına göre bunları.
Bir de
Nisa, Nisa emin misin önce senin yemek istediğini?
Evet.
Tamam.
Ay abla harika görünüyor. Ben dayanamayacağım. Yiyeceğim. Bana bir şeyler oluyor. Aa, abla bana ne oldu böyle? Abla baksana belim ağrıdı oynamaktan. Sakın yeme sakın.
Dayanamıyorum Nisa, çok güzel gözüküyor. Anne çok güzel gözüküyor.
Ay ya kardeşin Huggy Wuggy'ye dönüştü.
Sakın yeme.
Sakın yeme onu.
Ama ben de yesem.
Ay tamam hadi ye. Ne olacaksa olsun artık. Bakalım ne olacak. Çok merak ediyorum. Aa Melisa, sen yaşlı bir Noel Baba'ya dönüşmüşsün. Bu halin de böyle mi?
Anne ne yapacağım, ben böyle kalmak istemiyorum.
Melisa, Nisa da kayboldu. Ben sizi nasıl kurtaracağım? Bana bir çözüm yolu söyleyin. Ben nasıl kurtaracağım sizi?
Anne bilmiyorum ama bizi bir şekilde kurtar lütfen. Ben böyle dans edip durmak istemiyorum. Anne ne yapacağım, ben böyle kalmak istemiyorum.
Melisa, Nisa da kayboldu. Ben sizi nasıl kurtaracağım? Bana bir çözüm yolu söyleyin. Ben nasıl kurtaracağım sizi?
Anne bilmiyorum ama bizi bir şekilde kurtar lütfen. Ben böyle dans edip durmak istemiyorum.
Aa, herkes kayboldu. Nereye gitti bunlar? Onları kurtarmam lazım. Ne yapsam ki ya? Aa, yine kapı çalıyor. Acaba kapıya bir şey mi bıraktı yine? Hemen kapıyı açmalıyım. Sizi kurtaracağım. Bakalım bu sefer kapıda kim var? Aa, bir kapıyı açalım. Aa, bu da ne ya? Barbie gelmiş. Barbie, lütfen bana yardım et. Ben kızlarımı nasıl kurtaracağım? Birisi Noel Baba'ya dönüştü. Diğeri de Huggy Wuggy'ye dönüştü.
Hiç merak etme. Sihirli iksir bende. Şimdi ben kaybolacağım. Yere bıraktığım şeyi mutlaka onlara yedir.
Tamam, teşekkür ederim Barbie. Ah, Barbie kayboldu. Bakayım yere ne bıraktı? Aa, o da ne? Aa, Barbie'li bonibonlardan bırakmış. Çok teşekkür ederim Barbie. Ben şimdi bunları kızlarıma yedireyim. Hemen onları kurtarayım. Geliyorum, sizi kurtaracağım kızlar. Hemen geliyorum. Melisa, Melisa geldim. Bak sihirli iksiri buldum. Şimdi bunu yiyince eski haline dönüşeceksin. Korkma, tamam mı? Al bakalım bunu ye.
Tamam anne, hemen yiyeceğim. Ver hemen.
Al bakalım.
Ay.
Aa.
Geri geldim.
Abla sen geldin.
Evet Nisa, kurtardık değil mi ablanı?
Evet ediyorum.
Ay evet kızım, sen dans etmekten yoruldun değil mi? Şimdi sıra kardeşini kurtaralım. O bonibondan kardeşine de ver, tamam mı?
Evet.
Ah, hadi ye bakalım Nisa, sen de bakalım eski haline dönecek misin?
Tamam alıyorum.
Ah Nisa, çok şükür kurtardım sizi. Bana kim yardım etti biliyor musunuz? Barbie yardım etti.
Barbie.
Evet, size bonibon getirdi, sihirli iksiri getirdi.
Anne tadı çok
Çok mu beğendiniz? Dedi ki bunu yerse dedi eski hallerine geri dönecekler dedi. Teşekkür ederiz Barbie. Seni çok seviyoruz. Lütfen hep sen gel, tamam mı?
Ya evet.
Evet, lütfen hep sen gel. Bizi böyle kötü, yaramaz şeylerden kurtar, tamam mı?
Lütfen kardeşim bir daha kaybolmayalım.
Evet.
Ay canlarım benim. Ben de çok korktum. Lütfen bir daha kaybolmayın, tamam mı? Ay her şey sihirli ya bu aralar, ne yesek bir şeye dönüşüyorsunuz.
Bak paylanço. Acaba paylançoyu çağırsak gelir mi?
Aa evet abla, bende de o paylançoyu resmi açıldı birden.
Aa Nisa kapı çalıyor.
Abla paylanço mu geldi? Aç kapıya bakalım. Anne!
Anne.
Ne oldu?
Anne.
Kapı çaldı.
Ne oldu?
Paylanço geliyor galiba.
Paylanço mu geliyor? Koşun kapıya bakalım.
Hadi gel anne.
Ne paylançosu ya gece gece? Bu vakitte paylanço mu gelir?
Evet.
Allah Allah, inanmıyorum.
Anne bilmiyorum.
Bakalım bir çekilin bakayım.
Anne.
Aa çocuklar, paylanço gelmiş.
Aa, evet anne.
İnanmıyorum. Acaba hediye mi getirdi size? Yerde bir şey var mı, görüyor musunuz? Hadi bir bakalım. Aa, iki tane Haribo bırakmış size, bakın. En sevdiklerinizden.
Anne. En sevdiklerim.
Aa kızlar, ne oldu? Niye kavga ediyorsunuz? Hayır, bir şey söyleyeceğim. Kavga etmeyin lütfen, tamam mı? Bir şey söyleyeceğim. Acaba onlar sihirli mi?
Olabilir.
Palyaço bize sihirli şekerler getirmiş olabilir. Lütfen kavga etmeyin. Verin bakayım önce onları bana. Önce onları verin bana. Çabuk Nisa ver onları. Sen de ver. Bakalım yaşındadır ya, bunda yapacağım. Yoksa siz kavga ediyorsunuz. Melisa bak sana şekerlerden vereceğim. Al bakalım bir tanesini seç. Hadi ye bakalım.
Değil mi?
Hadi ye bakalım. Bakalım bir şey var mı? Çok merak ediyorum. Nisa? Melisa ne oldu öyle? Aa, Nisa! Ablam paylançoya dönüştü. Aa, bunun şekeri yedi, paylançoya dönüştü. Ay bakar mısın ne kadar da şirin. Hey paylanço, paylanço, lütfen bizimle konuşur musun?
Anne bak oradaki paylançoya benziyor.
Aa, evet oradaki paylançoya benziyor değil mi Nisa? Aa, Melisa'yı nereye götürdün? Lütfen bizimle konuşur musun?
Nisa da bu şekeri yerse söylerim. Lütfen Nisa şekeri yesin.
Aa, Nisa şekeri yemeni istiyor. Hadi sen de ye bakalım. Evet ye. Yoksa ablan geri gelmeyecekmiş. Hadi ye bakalım Nisa. Ye. Ay inşallah bir şey olmaz Nisa, inşallah hiçbir yere gitmez. Nisa da kayboldu. Nisa. Aa, Nisa'nın yerine Pikachu geldi. Palyaço gitti. Nisa'nın yerine Pikachu geldi. Peki nereye gitti bunlar? Bir şey söyleyeceğim. Nereye gitti?
Aa, kızlarım kayboldu. Yerine Pikachu geldi. Aa, bir şey söyleyeceğim, ben ne yapacağım şimdi? Ne ya? Işıklar da yanmaya başladı birden. Hareketli hareketli yanıyor. Nisa ve Melisa yok. Ne yapacağım ben şimdi? Birinden yardım istemeliyim. Kimden yardım istesem acaba? Ah, şurada bir köpekçik var. Köpekçikten yardım istesem olur mu? Köpekçik merhaba. Melisa ile Nisa gördün mü?
Ne? Bana bir şeker verirsen söylerim onların yerini. Lütfen bana da bir şeker ver. Çok merak ediyorum onlar nereye gitti. Ben de gitmek istiyorum.
Ne? Sen de mi şeker istiyorsun? Tamam. Al sana şeker vereyim. Bak buraya koydum. Hadi lütfen artık konuş. Nerede Melisa ile Nisa?
Önce bunları bir güzelleyeyim. Ondan sonra sana yerini söyleyeceğim. Aa, bana bir şeyler oluyor ya. Aa, ne oluyor? Bu seslerim değişti. Sesim değişti. Havlayamıyorum bile.
Köpekçik gitti. Yerine Squid Game bebeği geldi. Squid Game bebeği. Squid Game bebeği, lütfen bana Melisa ile Nisa'nın yerini söyler misin?
Evet. Ben onları oyuna götürdüm. Ben onların yerini söylemeyeceğim sana. Onları oyun oynatmak için götürdüm. Onları bulmak istiyorsan sen de şekerlerden yemelisin. Sen de şekerlerden yersen ancak Melisa ile Nisa'yı bulabilirsin.
Arkadaşlar bu şekerleri yememi istiyor. Hocam şimdi bu şekerleri yememi istiyor. Ben bu şekerleri yersem ben de kaybolurum. Benim buna hayır, ben bunu yapamam. Ben biliyorum onları nereye sakladığını. Şimdi sizi bulacağım. Evet, ben bu şekeri aldığım yere geri koymalıyım. Evet, bunları aldığım yere koyarsam Melisa ile Nisa kesin geri gelir. Bu paketin içine geri koymalıyım. Evet, ben bu paketin içine geri koyacağım. Evet, bunları da koyalım. Evet, bunu da koyalım. Ve aldığımız yere geri götürelim bunu. Evet, evet. Çok mantıklı. Bunu aldığım kapıya geri götürmeliyim. Ancak Melisa ile Nisa'yı o şekilde bulurum. Evet, ben bu hariboları buradan almıştım. Bunları buraya bırakayım ve bekleyeyim. Bakalım paylanço gelecek mi? Ve kızlarım gelecek mi? Paylanço geldi. Bakalım hariboları alacak mı? Bakayım haribolar orada mı? Aa, arkadaşlar hariboyu almış.
İnşallah annem bizi burada görmez. Evet.
Nasıl?
Şakaladık ama. Kaybolduk sandı. Beni paylançoya dönüştürdüğünü sandı.
Paylanço kaybolduğuna göre onu burada bir yerde bulmalıyım. Çocuklar, çocuklar neredesiniz? Hiçbir yerde yok. Acaba asansörle aşağı mı indiler? Çocuklar neredesiniz? Ah, bu lambalara ne oluyor ya? Uf, Melisa, Nisa hiçbir yerde yok. Evet, asansör geliyor. Bir de asansöre bakacağım. Paylanço kayboldu. Çocuklarımı da götürdü. Melisa, Nisa, başım döndü.
Neredesiniz artık? Bakalım asansörde mi? Hadi inşallah asansörden gelmiş olun. İnşallah Melisa ile Nisa asansörün içindedir. Çok merak ediyorum. Bakalım içindeler mi? İçinde yoklar. Melisa, Nisa neredesiniz? Evin içinde mi acaba? Tekrar evin içine bakmam lazım. Melisa, Nisa neredesiniz? Melisa, Nisa neredesiniz? Ah, hii, o da ne? Ya <laughs> inanmıyorum ya. Burada mıydınız? Ya sizi arıyorum. Ben de kayboldunuz sandım ya. Melisa kalkar mısın yerden? Allah Allah. Şu yaramazlara bakın ya. Bir de beni kandırıyorlar ya. Ben de korktum. Haribo yiyince. Biriniz palyaçoya dönüştünüz. Biriniz Pikachu'yu nasıl yaptınız peki? Deyip tutturmayın, tamam mı? Evet. Acı biberi getirdim. Şimdi siz görürsünüz. Nerede bunlar? Hadi şimdi de kaybolun göreyim bakalım. Gel bakalım Melisa buraya.
Yemeyeceğim ben onu.
Gel buraya. Bunu yiyeceksin.
Yemeyeceğim.
Gel bakalım Nisa. Sana vereceğim bunu. Hayır, kaçmak yok. Siz yaramazlar sizi. Bana böyle şakalar mı yaparsınız? Bakın size acı biber. Gel buraya. Gel buraya. Köpüş bile beni kandırdı. Yaramaz köpüş. Köpüş. Al bakalım sana bunu yiyeceksin. Seni gidi yaramaz seni.
Anne buradayım. Beni yakalayamazsın ki.
Seni gidi yaramaz seni. Gel buraya. Şuna bak ya, saklanıyor bir de küçük çocuk. Kocaman oldun. Hala bana böyle şakalar yapma derdindesin. Bunları kim yaptı? Palyaço yaktı değil mi? Gel buraya gel. Nisa nerede? Nisa nerede? Kayıp mı oldu?
Sahibi annem bizi yakalayacak.
Kaçmayın. Gelin buraya sizi yaramazlar sizi.